Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisine devam edeceğiz. Evet, e, bu bölümde ben tarla yapacağım. Böyle inekler olacak, koyunlar olacak, tavuklar olacak. Bu arada yine e, Fatma var yanımda. Merhaba.
Bilmiyorum.
Evet, hemen odun kıracağız. Bu arada birazdan gece olacak. Bayağıdır girmiyoruz bu arada. En son video attık, ne zaman attıysak o zaman girdik. Ondan önce girdik hatta. Geç atıyoruz biz videoları. Bu arada birazdan gece olacak harbi. Ben e, diğer bölümde market açmayı düşünüyorum.
Hangisiydi ya? Evet.
En üstteki. Tamam, ben evime gideyim, gece oluyor. Yavaştan.
Ben zaten evimde doğacağım. Yatağım değil çünkü.
Ben evime gidiyorum. Bu arada zombiler doğma açık. Hiç gece dolaşmayı sevmiyorum ben. Üstte bir şey var.
O benim evim.
Hayır, bu benim evim.
Nasıl? Benim evim.
Senin evin şu.
Hı.
Nasıl, ben eve gideyim. Gece olacak şimdi. Gireceğim mi? Oynat bir daha gir.
Hı.
Öyle iki saat beklersin.
Benimki hep böyle oluyor biliyorsun.
Hı hı. Oynat bir daha gir, daha hızlı girer. Evet, ben yattım. Ve zombiler doğdu.
Allah.
Bu arada hiçbir şey yapamaz kapıyı açsam da zaten. De baltamın canına gitmesini istemedim. Evet. Şimdi tarla için odun toplayacağım ben. Evet, çitlerimizi yapalım. Evet, ben odun toplayıp geleyim. Evet, e, şey buldum, gezgin tüccar buldum. Takas diyelim. Abi böyle bir pahalılık yok hani. Neyse, almayacağım zaten. Evet, şimdi çitlerim de hazır. Şimdi arazi belirleyeceğim. Evime yakın yapmayacağım. Çok kasmasın.
Ne varmış burada?
Hatta ben köy arayacağım. Evet, e, şimdi tarla yapacağım alanı hala bulamadım bu arada. E, aradan bir gece oldu, bir gündüz oldu. Hala bulamadım. Ben bayağı uzaklaştım bu arada köyden.
Bu bloklar neredeydi ya?
Burada da olmaz.
Nereden topluyorduk ya?
Buralara baksam buralar. X P farmı olur hem de.
O blokları nereden topluyorduk?
Aynen şuraya yap. Fatma ağaçtan.
Ya.
Okçu vardı şurada, beni görmesin. Şöyle şuraya bir tarla yaptım ben. Beni gördü herhalde. Tamam.
Gördüm kanka.
Şimdilik şöyle yapalım. Neyi?
Seni.
Dur. Görme diye saklamıyordum ki zaten. Şimdilik bu kadar olacak. Şurayı bir kıralım. Ben yapıp geleyim.
Bu mu?
Arkadaşlar bu arada ben okçu öldürdüm daha demin. Bir tane e, kurt evcilleştirdim. Çekti. Evet, şimdi çapa yapacağım. Tarla yapmak için. Evet, ben şimdi tarla yapacağım bir de. Benim sandığımda tohumlarım vardı. Onları hatırladım. Onları alayım. Şöyle on iki tane. Tamam, on beş oldu. Bu sandıkta bir şey yok. Evet, ben şimdilik bu tarafta yaptım. Bu, bu, bu arada çalarsa belli olacak. O yüzden keserim.
Of Ömer abi ben nasıl çıkacağım?
Çıkma. Buraya çıkamazsın. İzin vermiyorum. Vururum bu arada. Vurma hakkım var.
Sen de böyle.
Ha, gece oluyor, gece oluyor.
Aa!
Çık bu blokların üstünden işte. Bir yerleri kır. Sana merdiven yapmayacağım.
Yapmasın.
Benim sayemde çıkıyorsun yine. Yere düş.
Ay.
Ya yes. Evet, ben yatağıma gidiyorum.
Ya Ömer abi.
Oo, gece oluyor.
Çok sinir bozucusun.
<laughs> Gece oluyor. Artık öl. Yapabilecek bir şey yok. dört dakika oldu. Ben yatayım. Evet.
Ben de uyuyayım.
Ee, şimdi tarlamızı yaptık. Bakalım büyümüşler mi? Bu arada ben daha demin yakaladım onu. Tarlamın üstündeydi. Bayağı kızdım yani. Tabletinde baktım. Tarlamın üstündeydi. Kızdım biraz.
Yürü.
Bakalım büyümüşler mi?
Yürü lan.
Bakalım. Daha zaten büyümezler öyle. Ben o zaman tarlama tavuk getireyim şuradan bulup. Dur elime boşa alalım. Envanterim dolmuş.
Ben sandığıma birkaç şey koyacağım.
Aa, creeper var. Neyse ya, bir şey yapamazlar.
Neyse ben evimin çatısını tamamlayayım.
Senin evine yakınlar. Senin evinde patlatabilirim. Boş yapma. Hı, lavu da buldum.
Çatıya çıkmak için böyle bir şey.
Hı, tamam. Şimdi tavukları biraz tohum bulmam lazım da. İki oldu. Ben toplayıp geleyim.
Yani.
Arkadaşlar tavuk ararken demir buldum. Evet, demirleri almaya geldim.
Ya buraya üç tane olsaymış buraya koyacakmışım.
Evet. İki. O meşale değil ki çiğ.
Biliyorum.
Çok iyi, bir sürü demirim oldu. Cidden düştüm mü? Cidden buradan aşağı.
Kit nasıl yapılıyor ya?
Evet, az kaldı.
Ben çıkacağım.
Bu demiri de alalım. Altı tane demirimiz oldu. Arkadaşlar bu arada Fatma sunucudan ayrıldı sanırım. Ee, o yüzden ana arazisini de alacağız şimdi. Evet, iki tane daha tavuk buldum. Biri bu. Biri de şu.
Çok sıkıcı.
Evet, tavuklar. Diğeri nerede? Tavuğu arkadaş getirdik. Bundan sonra böyle çiftleştireceğim artık, tavuk aramayacağım. Evet. Üç tane tavuğumuz oldu. Şunları çiftleştirelim. Biri. İkisi. Evet. Bunların yavruları oldu. Böyle işte. Şimdi tarlamıza gidelim be. Tarlamıza da tohum götürelim. Tamam, neyse, tohum çıkmıyor çok. Evet, tarlaya gidelim. Bu arada Fatma bu bölüm çıktı ama diğer bölümler gelebilir, emin değilim.
Bir daha gelmeye.
Evet, tarlanın hali böyle. Bu arada iki tane daha tavuk buldum. Evet, bir yavru daha. Evet, bir yavru daha. Ve yumurtaları da çıktı. Ama çıkmadı. Evet, nüfusları böyle şu anlık. Üç yavru. Biraz da inek bulalım. Evet. Ee, böyle. Şunları da ekelim de. Burada su olduğu için buraya ektim bu arada hepsini. Tamam. Şu beşini de ektim. Arkadaşlar gece oluyor, ben kemik falan toplayacağım. Arkadaşlar zaten büyücüden iksir çıkardım. Şu an hani şey var ya, e, öldüm, evimdeyim. İyileşme iksiri çıktı ama çok güçlüler. Ben zırh yapacağım. Evet, demirleri ısıtalım. Ben de bir kılıç yapayım. Evet, demirler ısınıyor. Demirleri alalım biz.
Üçüncü katı açayım kendine göre.
Sessiz. Evet, kılıç yapacağım şimdi.
Şimdi daha güçlüyüm.
Bunun için beni ikinci kata
Evet, köpeğimi de feda ediyorum. Gel köpeğim. Gelecek, o ışınlanıyor. Evet. Örümcek sen kaşındın. Bak burada. Okçu yok mu? Okçu lazım bana. Biliyorum burada çok az görüyorsunuz. Ben yapıp geleyim. Evet, köpeğim köpeğimi öldürdü ama köpeğimi vurdum. Arkadaşlar köpeğim ölüyor. <gasps> İskelet. Arkadaşlar gün doğuyor. Evet, zombiler yanmaya başladı. Arkadaşlar iskelet bulamadım. Sadece bir tane, yani üç tane kemik tozu. Hemen şeye gidelim. Tarlaya. Evet, şimdi ekinlerimiz burada. Şöyle suya atlayalım. Oluşmamış ama böyle bitki tozunu bastım. Ay, bitki tozu diyorum. Evet. İlk buğday. Evet, ikinci bölümde devam edelim.